Merhabalar, ben Burcu Eken. Bugünkü konuğum hem Azerbaycan hem Türkiye futbolunda önemli bir isim. İlgar Behram Gurbanov bizlerle birlikte. Neftçi Bakü'de başlayan 8-9 yaşlarındaki futbol macerası sonrasında Türkiye'de devam etti ve sonra zaten Azerbaycan milli takımına kadar uzanan bir serüven oldu.
Kardeş ülkeden selamlar.
Selam olsun size de. Şimdi biraz önce bahsettim aslında. Çok küçük yaşta Türkiye'ye geldiniz. Fenerbahçe altyapısında forma giydiniz. İlk geldiğinizde Türkiye ile ilgili bilginiz var mıydı? Evet, kardeş ülkeyiz. İki devlet, tek milletiz ama çok küçük yaşlarda gelmiştiniz. O zamanki günlerinize gidersek neler söylemek istersiniz?
Evet, küçük yaşlarımda geldim. 11-12 yaşlarında geldim Türkiye'ye ve Fenerbahçe'ye kısmet oldu. Türkiye futboluyla ilgileniyordum tabii ki. O zaman izliyorduk. Azerbaycan'da her zaman Türkiye futbolu gündemde, her zaman Türkiye futbolunu yakından takip ediyoruz. Ve bilgim vardı ve çok istiyordum Türkiye futbolu oynamayı. Ve Allah bana onu nasip etti. Tabii ki gönül ister daha fazla Süper Lig'de oynamak ama çok da fazla oynamadım. Tabii ondan biraz üzülüyorum. Ama yine de Fenerbahçe'de kariyerim güzel oldu altyapıda. Sivasspor'da kariyerim oldu, Boluspor'da kariyerim oldu. Mersin İdman Yurdu'nda oldu kariyerim. Güzel günlerdi yani Türkiye'de.
Avrupa Ligi'nde de Sivasspor Karabağ ile aynı grupta yer aldı ve siz de hem Sivasspor forması hem de Karabağ forması giymiş isimlerden bir tanesiniz. Grubu değerlendirecek olursanız Sivasspor'un artık şansı son maça kaldı. Maccabi Tel Aviv deplasmanından sizce galip gelebilir mi?
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Her iki takımda oynadım. Karabağ'da uzun yıllar oynadım. 7 sene oynadım orada. Sivas'ta 2 seneye yakın oynadım. Grubu değerlendirsem Sivas'ın şansı yüksek. Karabağ'ın da berabere kalması Maccabi'yle Sivas'ın şansını da artırdı. İnşallah gönülden istiyoruz Sivas'ın gruptan çıkmasını. İnşallah son maçta düşünüyorum Sivas galip gelecek yani Maccabi'ye.
Hem Karabağ Kulübü'nde hem de Sivasspor'da çok sayıda koronavirüslü futbolcu var. Aynı zamanda teknik direktör Rıza Çalımbay ve Kurban Kurbanov da aynı şekilde şu anda Covid hastası olduğu için gidemeyecekler.
Evet.
Maccabi deplasmanına teknik direktörsüz gitmek takımı biraz etkileyecek midir sizce?
Teknik direktör takım başında olmadığı zaman ister istemez biraz aksikler oluyor. Sonuçta profesyonel futbolcular orada. Her şeyin bilincindeler. Covid şu an bizde de çok yoğun. En azı 12-13 kişi Covid'e yakalanmış. Bazı takımlar antrenmanları yapmıyorlar. Sivasspor'da da çok duyduk. Orada bazı futbolcular, hoca dahil galiba. Rıza Çalımbay da Covid'e. Bu arada geçmiş olsun. Tabii ki zor. İlk 11'i kurmak zor. Sürekli taktiği değiştirmek.
En sona galiba 12 veya 13 kişiyle oynamış Sivasspor. Karabağ'da öyle. Tabii ki zor ama bu şartlarda sadece Sivas'ta Qarabağ oynuyor. Çünkü Maccabi ile Villarreal'da bu böyle bir şey yok galiba. Yine de şansları var. İnanıyorum Sivas son maçı galip gelip çıkacak gruptan.
Şimdi hem Türkiye'de hem Azerbaycan'da çok takımda forma giymiş bir isimsiniz. Söylediğiniz gibi Azerbaycan'da aslında Türkiye futbolu çok yakından takip ediliyor. Her iki ülkede de futbol oynamış bir futbol insanı olarak oradaki futbolu biraz daha Avrupa hızına getirmek için neler yapmak gerekir?
Evet. Doğru. Bu sürekli tartışılan bir şey Azerbaycan'da. Türkiye futboluna baktığımızda bizim futbol geride. Yani açık söylemek gerekirse çok geride. Ve bilginiz de vardır. 8 takım oynuyor yani ligde.
Evet.
Ve çok futbolcu kenarda kalıyor. Birinci ligde yok. Erken yaşta futbolu bırakıyorlar. Çocuk futboluna önem vermek lazım bizde. Çocuk futbolu bize iyi bir durumda değil. Bizim futbolcuların Türkiye'ye gelme ihtimali olması lazım. Yani Bankası'da ikinci lig.
Hı hı.
Kontenjan vardı. 3 tane Azeri futbolcu oynuyordu. Futbolcular birinci lige geliyordu o zamanlar. Sonra bu kaldırıldı. Ama işte bu tekrar bunun olması, Azerbaycan futbolcularının Türkiye'de yabancı sayılmaması ile ilgili işler görülmesi lazım bence. Aynı şekilde Türkiye'nin Azerbaycan'da. Eskiden Türkiye'den de Azerbaycan'a çok futbolcu geliyordu. Oktay Derelioğlu gelmişti. Devran Ayhan gelmişti. Mesut gelmişti. Tunç gelmişti. Yani çok futbolcular gelmişti. Bunun böyle bir girişimler olması lazım. Azeri futbolcunun Türkiye'de oynaması, Türk futbolcunun Azerbaycan'da bu yani onu bir birleştirme yardımcı olması lazım. Daha çok Türkiye'nin tabii ki. Çünkü bizim futbolcular Azerbaycan'da biraz sıkıntı çekiyor. Kulüplerin az olmasından. Görüşüyorlar federasyonları. Böyle bir şey duydum. Süper Lig'de olmasa en azından. Tabii ki gönül ister Süper Lig'de olsun. Çünkü Süper Lig başka bir kalite. Oynadığım için biliyorum birinci Lig'le Süper Lig çok farklı. Birinci Lig'de olsa bizim futbolcuların gelmesi. Eskiden galiba bizim geçen sene kadar amatör de gelenler de vardı. Amatör lige. Sonra o da yasaklandı galiba. Durum böyle şu an Azerbaycan futboluyla ilgili.
Peki siz ne yapıyorsunuz? İlgar Behram Gurbanov neler yapıyor?
Aktif futbol yaşantımı bitirmeyi düşünüyorum. Yaş 35'e geliyor ve Azerbaycan takım sayılarının az olmasından teklifler geldi ama artık futbol oynamaya değil de daha çok futbolcu vermeye, futbolcu kazandırmaya Azerbaycan'a. Öyle bir düşüncelerim var. Bizim gibi futbolcular nasıl söylesem yani ki çok az çıkıyor. Yani bizde Azerbaycan'da yurt dışında oynamış futbolcu az. Futbolcuların tecrübesinden istifade etmek lazım. Daha çok istiyorum Azerbaycan'da genç futbolcuları yabancı ülkeye bu tarz şey.
Hı hı.
Türkiye'den Azerbaycan, Türkiye demeyeyim de yani ki dışarıdan getirmektense bizden burada gençlerin yurt dışına gitmesini, onun Azerbaycan futboluna daha çok faydasını olacağını düşünüyorum. Çok iyi yetenekli futbolcular çok yani. Genç yaşta bazı hocaların, bazı kulüplerin yanaşma tarzı doğru değil. 17-18 yaşında yetenekli ama belli bir süreden sonra şans verilmiyor. Kalitesiz yabancılar getiriliyor. Azerbaycan'a kalite, çünkü eskisi kadar para yok şu an Azerbaycan'da bildiğiniz gibi. O yüzden de yabancı futbolcunun seviyesi de düştü burada. Kaliteli futbolcu az olduğundan dolayı bize ister istemez gerileme oluyor.
Azerbaycan vatandaşlığına geçmiş Mert Çelik isminde bir futbolcu var. Çok kısa zamanda, evet, Başakşehir'in kiralık oyuncusu şu anda ve çok kısa bir süre içerisinde de A milli takıma yükseldi.
Başak,
Mert'in bu durumunu değerlendirecek olursanız neler söylemek istersiniz?
evet. Futbolcunun Başakşehir'den Neftçi Bakü'ye gelmesi, tekrardan milli takıma kadar yükselmesi, genç olması. Tabii ki bunların olması lazım. Mesela Azeri futbolcunun gitmesi lazım. Orada altyapılarda üst takımlara çıkması lazım. Tekrardan Azerbaycan milli takımlarına gelmesi lazım. Ama böyle bir şey, böyle bir ilişkiler olması lazım.
Şöyle bir Türkiye zamanınıza geri dönelim istiyorum. En unutamadığınız maç, en çok sevdiğiniz, burada yapmaktan keyif aldığınız şeyler nelerdi?
Türkiye'yi ben her zaman seviyorum. Orada İstanbul'u çok seviyorum. İnsanları çok sıcak. İnsanları seviyorum. Unutamadığım günler tabii ki Fenerbahçe altyapısından ve bir sene Fenerbahçe alt takımında da şans buldum. O zaman tabii ki çok iyi futbolcular vardı. Şans gelmiyordu. Çok zordu. Unutamadığım maçlardan Sivas'ta Beşiktaş'a karşı gol attığım maçtı. Bu sene Sivas'ta muhteşem bir yıldı. Benim kariyerimde diyebileceğim en güzel yıllardan biriydi. Şampiyonluğu maalesef kaçırdığımız, son anlarda kaçırdığımız yıldı. Görüşüyorum tabii, görüşüyorum. Semih abiyle görüşüyorum. Gittiğimde görüşüyorum ona. Ali Güneş, Ali abi, Ali Güneş'le telefon şeyle görüşüyoruz.
Semih Şentürk mü?
Oluyor. Evet, biz aynı altyapıdaydık. O bizden 2 yaş büyüktü. Biz hep beraber aynı testte kalıyorduk. Bilal Kısa, Oğulcan vardı. Yani görüştüğüm futbolcular çok. Birinci TFF Ligi'nde oynayan futbolcular çok. Onur vardı Fenerbahçe altyapıdan.
Bayağı iletişiminiz devam ediyor.
Evet, görüşüyorum. Gittiğimde görüşüyorum. Takım arkadaşlarımla görüşüyorum.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Türkiye-Azerbaycan ikili ilişkileri son dönemde de siyasi olarak zaten artık bütün dünyanın bildiği bir duruma geldi. Futbolda da daha iyi bir ilişki içerisine gireceğimizi yavaş yavaş öğreniyoruz. Sizin söylemek istediğiniz bir mesajınız ya da futbolcu kardeşlerimiz için söylemek istediğiniz bir sözünüz var mı?
Evet. Vallahi inşallah Türkiye futbol, Türkiye Futbol takımına, milli takımından başarılar diliyorum. İnşallah biz her zamanlar destekliyoruz Azerbaycan'da. Biz de Azerbaycan'da yani duymuşsunuzdur. Bütün maç, Türkiye maç oynadığı zaman kafeler dolar hep Türk Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun. Bize çok, bize hep Türkiye futboluna her zaman Azerkeşlik de diyelim. Yani seyirci olmuşuz. İnşallah umarım bu yeni duyduğumuz bu iki federasyonun görüşmesinde olumlu şeyler olur. En büyük temennimiz o inşallah. İnşallah bir gün <laughs> Azerbaycan futbolcular da Türkiye Ligi'nde görürüz.
Çok teşekkür ederim.
Bayağı da
Çok sağ olun.
ben teşekkür ederim dikkatinize göre. Sağ olun.